Ben buraya gelirken de hanımefendinin böyle keçi çiftliği olduğunu duyunca Allah Allah, keçi sütüyle acaba bir hobisi mi var diye düşündüm.
Bir hobim yok ama e, tamamen e, çocuklarımın eğitimi için e, ek bir gelirin olacağını e, onun için e, yapabilir miyim yapamaz mıyım dedim.
Hı hı. Bravo size, sizi tebrik ediyorum.
Sağ olsunlar e, Isparta Tarım Hayvancılık'takiler bana dediler ki önce bir e, örnek çiftlikleri gez gör.
Evet.
Yapabilecek misin, yapamayacak mısın? Sütünü nerede değerlendireceksin? Bu işe başlamadan önce bir sütünü ne yapabilirim diye düşündüm.
Hı hı.
E, örnek çiftlikleri gezdim.
Satıyor musun?
Biz peynir yapıp e, satıyoruz.
Peyniri kim yapıyor?
E, ben yapıyorum.
Hepsini tek başına mı yapıyorsun? Ya bravo, gerçekten böyle bir şey olabilir mi?
Yapıyorum, evet. Ya,
Peki e, hani buna nasıl vaktin yetiyor? Ço- çoluk, çocuk, koca, eş hepsi hizmet bekliyor.
evet. Ya şu oluyor, oturup dizi seyretmiyorum.
Hı hı.
E, ayaklarımı oturup çok lak lak yapmıyorum.
Maşallah.
Yani sabah kalktığımız gibi eski Türk kadınlarının yaptığı gibi sabah bizim e, beşte hayat başlıyor.
Evet. Evet.
E, akşam da en geç on bir on iki gibi bitiyor. E, yani tempolu bir hayatımız var.
Peki hiç kendine özel yaptığın bir şey yok mu? Yani keçiler hobi mi oldu?
Tabii. Ya öyle gibi oldu ama tabii kendime de zaman ayırıyorum. Bana bunlar şey değil ki, patronum değil ki nereye gidiyorsun gidemezsin diye demiyorlar yani.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
Ee, benim de kendime göre çocuklarımla alakalı aktivitelerimiz var. E, bunların işlerini bitirdiğimiz zaman karınlarını doyurduk, e, sütlerimizin işini bitirdiğimiz zaman onlarla geziyoruz, eğleniyoruz. Yani bizde böyle hani monoton bir hayatımız yok. Eğlenceli bir aileyiz zaten.
Peki bu keçilerin hepsi böyle senin kucağında olmak istiyorlar mı Zinetciğim?
Evet, bu küçüğüm en son doğduğu için biraz e, anne, en küçüğüm bu.
Bu en küçüğü mü? Ben ömrümde ilk defa bir keçi çiftliğine geliyorum ve bir keçiyle bu kadar yakınlaşıyorum.
Hı hı. Evet.
Zaten girerken korktum, gördünüz.
Yok. Evet.
Ama e, durdukça insan alışıyor ya, benim de öyle bir e, huyum var. Durdukça alışıyorum. Böyle iyi ama tekme falan atmıyorlar değil mi?
Ha, ya bunlar çok uysal bir hayvanlar ve çok temiz bir hayvanlar.
Hı hı.
Diğer hayvanlardan ayıran özellikleri bence bu. E, yatacakları yeri bile sürekli temizleyip ondan sonra yatıyorlar. Hiçbir yerlerinde pislik göremezsiniz. Çok temiz bir hayvanlardır yani.
Ya. Peki anaları kim, babaları kim bu ekibin?
E, bizim bizim bu patoktakilerin hepsi anne.
Hepsi anne.
Evet. Diğer patoktakilerimiz de babalarımız. Onun yanındakiler de yavrularımız.
Oh maşallah. Peki bu e, keçilerin e, dişileriyle erkeklerini birbirinden ayıran özellik nedir Zinet? Vallahi merakımdan soruyorum. Hiç keçi görmediğim için.
Ee,
Hangisini mesela bunun e, hanımefendi olduğunu nereden anlıyoruz mesela?
yani bu dişi sağım yapıyoruz, doğum yapıyor.
<laughs>
Ee, öyle.
Yani böyle tipinden anlaşılmıyor öyle mi?
Yani göğüslerinden anlayabiliriz.
Ha, memeleri var.
Evet. Evet.
Diğerlerinde yok tabii de. <laughs> Bilmiyorum, ömrümde ilk defa gördüm yahu. <laughs> İlk defa. Var mı kız keçi inadı?
Var, hakikaten var. Ee, çok inatçılar. Ee, ya bir ufacık bir e, yer kavgasını bir saat falan kavga edebiliyorlar rahatlıkla.
Hı hı.
Gerçekten keçi inadı var.
Yani
En küçük delikten kaçma noktası buluyorlar. Bak kil, kilitli kapıları, kilitli kapıları dilleriyle açıyorlar.
aynen az önce gördüm yahu. Baksana kocaman.
Çok yani biz hayret ediyoruz.
Ya maşallah.
Normal kilitin üstüne bir de başka kilit kullanıyoruz. Yani inatçı.
Bir de gözleri de renkli bunların. Hangi renk oluyor?
Evet. Bu sahnenlere özgü bir renk. Gri gözleri.
Hepsi aynı renk mi?
Hayır, e, şimdi beyazlarımız sahnen, kahverengilerimiz de Halep keçisi.
Öyle mi? Cinsleri de var.
Evet, evet.
Bak yeni bir şey daha öğrendik.
Evet.
Eşin sana bu iş yerini açarken e, sana destek olurum mu dedi, yoksa yapma hanım ya ne işin var mı dedi?
Ona söylemedim önce. Kendim bir araştırdım.
Hı hı.
Ondan sonra dedim ki ben böyle bir şey yapacağım. O da dedi ben senin arkanda dururum, sonuna kadar arkandayım.
Ya maşallah ona.
Ee, zaten hafta sonları, evet, hafta sonları ve işten çıktığı zamanlarda sağ olsun tüm bu hayvanların yemeği, yiyeceği ile ilgili her tüm konuyu o ilgileniyor.
Buradan enişteye selamlar. İlgileniyor.
Ee, diğer bakımları benim için.
E tabi ilgilenecek hayatım, para da geliyor yani.
Hı hı. Evet, evet, evet.
Onun da işine geliyordur değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Peki keçilerle aranız iyi gördüğüm kadarıyla.
Evet.
Ne zaman <laughs> tanıştın keçiyle?
Ya aslında ben şehir merkezinde büyüdüm. Köyde büyüyen bir insan değilim.
Evet. Hı.
Evlendikten sonra köye geldik. Evlenir evlenmez şehir dışı yaptık.
Ha sen bu köye gelin geldin.
Evet. E, ya buralıyım ama e, köye gelin geldim.
Ha. Evet. Şehirli bir kadının köye gelmesi büyük bir e, cesaret aslında.
Evet, evet. Biz e, hayata küçük yaşta atıldık eşimle beraber.
Allah. Hı hı.
E, birbirimizi çok sevdik de evlendik.
Kaç yaşında tanıştın?
Biz on altı yaşında evlendik.
Ya nerede tanıştınız peki?
Evet. Ya burada köyümüzde tanıştık ama ben Isparta'da duruyordum.
Hı hı.
Evlendikten sonra buraya yerleştik. Eşim askere gidip geldikten sonra iş dışarıdaydı, hep doğudaydık.
Hı hı.
Yıllarca doğuda yaşadık. İkimiz de hayvanlarla bir alakamız yoktu.
Evet.
Ee, benim bu isteğim, hevesim sayesinde hepimiz bir hayvancı olduk. Küçüklükten beri hayvan görmedim yani. Ben üç yıldır bu işi yapıyorum. üç sene önce hayvanlarla tanıştık, keçilerle tanıştık yani.
Niye koyun değil? Niye inek değil?
Bunu aslında... Ya koyunu her gün gütmem lazım. Sabah akşam güdümü götürmem lazım. Ben bir kadın olarak tabii canım e, hem çocuklarla hem sürekli güdümle yapamam.
İş gücü. Evet.
E, bir kıl keçisini de yapamazdım. Bir dağda güdemezdim. E, bunlar e, sakin hayvanlar oldukları için kendimin bakabileceğine inandığım için bunları seçtim. Sakin hayvanlar, onlar gibi böyle hoplayıp zıplamıyorlar çok. Sakin sakin e, gidiyorlar, sakin sakin geliyorlar. Yani açıkçası ben kendim neye bakabilirim diye düşündüm ben.
Kaç tane çocuk var?
Üç tane çocuğum var. Hepsi bana çok yardım ediyorlar. Sağ olsunlar.
Ya ne güzel.
Ee, hiçbiri de yani bu niye böyle yapıyoruz anne biz hani gezecektik şunu şöyle yapacaktık demiyorlar.
Onlar da alıştılar.
Tabii canım, çünkü e, bir döngü var. Bir para kazanılması lazım.
Evet. Hı hı.
E, bir evin e, düzenine oturması gerekiyor. Hani e, gezerek tozarak değil, yani yerine göre yapıyoruz her şeyi.
Aslında burada çok güzel bir mesaj var. Hayatla mücadele.
Evet, bizim çocuklar biraz daha küçük yaşta hayatla mü- mücadeleyi öğrendiler.
Küçük yaşta çalışıp işte e, büyüdükçe, yaş ilerledikçe meslek sahibi olmak, hayata tutunmak daha kolay oluyor. İş adamları, iş insanları Kendini bilen insanlar hep böyle çocukluğundan beri Allah! Hadi çocuğum tamam. Hadi git canım benim. Hadi git, annem burada değil. Kesin bunlar arkadaşlar.
Kızım onu oğlakların içine atıverin.
Yahu Zinetçim, şimdi bu kadar hayvanın bakımı da zor, doğumu da zor. Bunları nasıl yapıyorsun, neler yapıyorsun? Bana biraz anlatsana onları, merak ettim.
Bakım aslında o kadar da zor değil. Sabah benim e, bakımım bir saat, bir, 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 bir saat sürüyor.
Dur çocuğum, dur, sakin ol.
E, kırk beş dakikada zaten sağımı tamamlıyoruz.
Hı hı.
E, ya aslında yapılıyor ya.
Ama eşin yardım ediyor diye bence sana kolay geliyor.
E, eşim sadece işte tarladan gelecek, saman gelecekse onları getiriyor. İşte hafta sonları alt kürümeleri yapılacaksa onları kürüyor.
Hı hı.
Yalnız diğer e, işte sabah bakımları, sağımları, akşam bakım ve sağımları yani ben ve çocuklarla beraber yapıyoruz.
Peki bu doğum aşamasında neler yapıyorsunuz? Nasıl oluyor? Nasıl beceriyorsunuz onu?
Aslında çok acemiydim çünkü hayvanları daha önce görmemiştim. İlk doğumumuzda çok ağladım. Ne yapacağımı bilemedim. Ee, yavru...
Ya eyvah. O, an, o anı anlatsana be. Vallahi merak ettim.
Ben zannediyorum ki hani normal doğal yolla kendilerinden doğacaklar.
Evet.
Ama e, bir terslik gitti. Normalde ön elleri gelip e, sonra kafa geliyor.
Hı hı.
Ama bunun direkt kafa geldi ve boynunu sıktı. Ne yapacağımı bilemedim. Yani e, annem vardı yanımda.
Peki o an ne yaptın?
Ya dedi ki bana elini e, elini içine sok ve ayaklarını bul. O kadar korktum ki ne yapacağımı bilemedim. Ağlaya ağlaya işim bitti. Elimi içine soktum, bir sürü bacak, hangisini yapacağımı bilemedim. E, omuzu takip ettim. E, omuz takibiyle eli bulup çıkarıptıktan sonra ya aslında şimdi bu sene hiç korkmuyorum.
Eyvah. Eyvah.
Yani istediği gibi gelsin, istediği gibi hani doğum yaptırırım ama ilk tecrübemde çok ağladım. E, oğlak e, ikizmiş. E, birincisini kurtardım, ondan sonra ikincisi kucağıma düştü.
Eyvah. Hı hı.
Ya çok ağladım. Gerçekten o an dedim ki ben yanlış bir şey mi yapıyorum acaba?
Ya.
Ne yapıyorum ben? Hani beceremeyeceğim mi?
Ya.
Ama şu an e, evet yardım etti sağ olsun.
Allah yardım etmiştir. Ay ne güzel.
Bu sene e, altı yüz gram bir tane yavrumuz doğdu. Şok olduk. Yani böyle ne diyeyim size? E, su bardağı kadardı. Ya bu yaşamaz dedim ama Allah Rabbim yaşattı yani.
Ya. Evde çocuklar keçilerle çok ilgili dedin ya.
Evet.
Çocuklarda inatçılık var mı?
E, kardeşler arasında oluyor tabii. E, sen bunu yap, ben bunu yap. E, o benimdi, bu senin. Oluyor tabii.
Şimdi bu...
Onlar da aynı keçiler gibi inatçı. Keçilerden daha inatçılar diyebilirim size.
Ya.
Evet.
Peki eşin inatçı mı?
Yok değildir. Ee, sağ olsun bize her konuda destektir. Hiç inatçı değildir.
Ya evde kimin sözü geçiyor?
Babamızın sözü geçer. Her şeyin onayını ondan alırız.
Ya ne kadar güzel, gördünüz mü? Tam bir Türk hanımı böyle ne güzel anlattı. Te-
Ya biz de açıkçası Ee, en küçüğüm dokuz yaşında Alihan. Ee, bizde e, kararlar alınırken ona dahi sorulur.
Ama ben enişteyi gerçekten çok şanslı buldum. Buradan tebrik ediyorum. Sesimi duyuyorsa <laughs> selam da yollayalım. Yani böyle çalışkan bir kadın, eşini sayan bir kadın. Hakikaten örnek gösterilecek bir hanımefendiyle karşılaştık. Misafiri olduk. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben ömrümde ilk defa da keçi gördüm ve şu an ilk defa seviyorum. Az önce yönetmenim dedi ki kucağına alamaz mısın? Ömrümde ilk defa. Yani alabilir miyim, alamaz mıyım bilmiyorum ama korkuyorum.
Alırsın ya sana
Hani korkar da bırakırım düşer kucağımdan diye.
düşmez. O çok uysaldır yani, sen hiç korkma. Vereyim bence sana.
Ya ben korkuyorum ya.
Yok korkma bak. Kolun altından sok koy.
Becerebilir miyim? Vallahi beceremem.
Yapamayacağım.
Hiç hiç ömrümde böyle bir şey yapmadım ya. Yapamam. Ha böyle sevebilirim.
Tamam sev o zaman.
Aynen seveyim. Bakayım. Şimdi tekme falan atmıyor değil mi?
Yok hayır.
Ya.
Yani bir şey ısırmaz seni, hiçbir şey yapmaz.
Doğru söylüyorsun da işte. Sevdi ağlattı beni, güldü oynattı beni. Gele gel Allah çok fena yapamam galiba.
Yok kız hiçbir şey yapmaz. Koy.
Bana yardım et ama olur mu?
Tamam elini alttan koy sen. Bebek tutar gibi. Bebek de tutmadım deme de.
Aşkım bebe bebek tut, tuttum da ama çok hırçın bu.
Şu kolun üstüne bak, koy şunu. Hayır hırçın değil o.
Ay. Aşkım vallahi uzaktan çok tatlısınız ama niye böyle oldu anlayamadım. <laughs> Bir kadının neler neler neler... Ay, ne oluyor yahu? Dur sakin ol. Bildiğiniz üzere keçinin etinden, sütünden, kılından, her şeyinden faydalanıyoruz. E tabii keçi sütü anne sütüyle de eşdeğer. E keçi çiftliğine gelmişken de süt sağmadan olur mu? Hadi öyleyse şimdi süt sağmaya gidiyoruz. Zinet Hanımcığım, keçiler geliyor mu? Hadi sağalım. Oh, sıraya da girdiler. Allah Allah. Maşallah. Sanki ders almış gibi bunlar yahu. Ben ömrümde ilk defa keçi sağacağım. Makinayla mı sağacağız, elimizle mi sağacağız?
Makineyle sağacağız şimdi bunları.
Oo, işiniz de kolaymış vallahi. Makinamız bu. Hadi öyleyse başlayalım.
Sen sağ bugün sütlerimizi de.
Ben sağacağım ama nasıl yapacağımı bilmiyorum. İlk defa
Makineyi bir çalıştıralım.
ilk defa böyle bir makinenin başındayım şu anda böyle.
Ben de elimizle sağacağız zannettim ya.
Teknolojiyi kullanalım değil mi? Yormayalım fazla kendimizi. Hem zamandan hem bedenen yorulmadan kurtuluyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hem sütün kokusu olmuyor elle temas etmediği için.
Keçi sütü hep kokar derler.
Koku hijyenden kaynaklı olan şey.
Öyle mi?
Evet. Yani elle de sağarsan, makineyle de sağarsan ahırda kalmadığı sürece süt kokmuyor. Yani bulunduğu ortamı hemen terk etmesi gerekiyor. Normalde dolabımızda falan süt koyduğumuzda dolabın kokusunu aldığı gibi ahırın da kokusunu alabiliyor. Yani ortamı hemen terk etmesi gerekiyor sütün sağıldığı zaman.
Peki bu kokudan rahatsız olmuyor musun Zinetciğim?
Ya bana bir koku gelmiyor şu an.
Ya ama bana geliyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok fena, çok fena. Zaten baksana onlara da canlarım. Bir tanelerim çok güzel görünüyorlar. Ama seninki bence bu koku almaman alışkanlıktan dolayı.
Ee, öyle de olabilir ama yani şu an gerçekten kokusuz bir ortamdayız.
Bir de sen temiz kadınsın yani, belli yani, hani burada bir hijyen var. Evet, keçilerin sütünü de sağdıktan sonra artık şöyle mis gibi enfes bir keçi sütünü hak ettim. Şimdi burada hanım kızımız bana getirdi. Şöyle eldivenimi hemen çıkarıyorum.
Buyurun.
Teşekkür ederim minnoşum. Seviyor musun keçi sütü?
Evet.
Ne kadar seviyorsun?
Çok.
En sevdiğin süt bu mu?
Evet.
Yaşın kaç?
Ee, on üç.
on üç yaşındasın. Sen tam süt çağındasın. Sütü de çok seviyor olman lazım. Bakalım ben de seninle aynı fikirde mi olacağım? İlk defa keçi sütü içeceğim. Sen doğduğundan beri keçi sütü mü içiyorsun?
Evet.
Hep.
İçtim.
Hiç inek sütü, koyun sütü içiyor musun?
Arada.
Ama en güzeli keçi sütü değil mi senin için?
Aynen.
Bakalım ben hangi fikirde olacağım? Ben ömrümde ilk defa keçi sütü içtim. Normalde yoğurdunu, peynirini severim ama çok teşekkür ederiz efendim. <laughs> Elinize sağlık. Şimdi Asiyeciğim, annen nerede?
Annem e, evde şu an. Keçilerimiz var bizim de.
Sizin de mi var? Sen niye buradasın peki?
Evet.
Niye bana süt getirdin bakayım?
E, şimdi benim oğlaklarımın annesi öldü. O yüzden ben buraya geliyorum.
Ee,
Onlara süt götürüyorum.
he, onların sütü ayrı mı oluyor?
Evet.
Ha, oğlan da sütü ayrı mı?
Hayır, anneleri öldükleri için.
Ha, sizin keçileriniz yok mu zaten?
Var işte annesi.
E, sizin sütünüz olmuyor mu?
Aa, kız yok.
Niye olmuyor? Ha, sizin hep e, erkek.
Bir tane var ama onun kendi yavrusuna yetiyor sütü.
Ha, sen de sağmayı biliyor musun?
Evet.
Şimdi burada sağsan olur mu?
Olur.
Becerebilir misin?
Hı hı.
Asiye beceriklidir. Oğlaklarına süt almak için geliyor. Hem bana sağımda yardım ediyor sağ olsun.
Öyle mi? Bak on üç yaşında çocuk çalışmaya başlamış bile. Peki para alıyor mu?
Ee, küçük bir şey e, sevindirmek amaçlı veriyorum.
Ya ne kadar güzel. Hem de sütünü almış gitmiş oluyor. Vallahi bravo Asiyeciğim ya. Seni böyle bir öpeyim gel bir tanem. Oh benim Asiyeciğim.
Senin yaşıtın, senden daha büyük yeğenlerim var. Yemin ederim onları biz bakkala yollayamıyoruz. Gördünüz mü çocuklar, böyle olun işte, size bir ders olsun. Kızcağız geldi, benim ömrümde ilk defa yaptığım şeyi böyle bildiğiniz e, Zinet Hanım gibi güzelce sağdı, makineyi de kendi kapattı. Aferin sana kız.
Teşekkür ederim.
Okula gidiyor musun?
Evet.
Derslerle aran nasıl?
Çok iyi.
Ya iyi, seni yerim minnoşum, çok güzelsin. Oh, seni daha çok öpmek istedim. Bravo sana, tebrik ederim seni. Büyüyünce ne olmak istiyorsun çok merak ettim.
Polis.
Neden polis olmak istiyorsun?
Ee, şimdi önce doktor olmak istedim.
Hı hı.
Şimdi polis olmak istedim.
Neden fikir değiştirdin?
Ee, e, bilmiyorum, içimden öyle geldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.